Ben senin en çok sesini sevdim Bu ulu çoğu zaman Taze bir ekmek gibi Önce aşka çağıran Sonra dinlendiren Bana her zaman dost Her zaman sevgili Ben senden çok ellerini sevdim bir pınar serinliğinde, Küçücük ve akpak, Nice güzellikler gördüm yeryüzünde, En güzeli, Bir sabah eldiren uyanmak, Ben senin en çok gözlerini sevdim, Kah çocukça mavi, Kah inadını yeşil, Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar, Hiçbiri, hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senden çok gülüşünü sevdim. Sevindiren, içimde umut çiçekleri açtıran. Unutturur bana birden acıları, güçlükleri. Dünya aydınlanır sen güldüğün zaman. Ben senden çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini. Haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini. Ben senden çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat gelen anneliğini, nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada sensin her şeyin üstüne tutan sevdiğini. Ben senden çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, dupturulunu sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni